Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ee, uzun zamandan beri gelmek istediğim bir noktadayım. Ve buraya neden gelmek istediğimi de söyleyeyim. Ee, suların iyice çekilip bitmesini bekliyordum. Ee, siz de biliyorsunuz suyun içerisinde bazı noktalar ulaşamıyoruz ve hala su gelmeye devam ediyor. Şöyle bir çıkayım. Evet. Hala su var. Bu şelaleyi hatırlayan arkadaşlar olacak illaki. Ee, bu şelalede birkaç yerde sinyal aldım. Sinyaller çok güzel geliyor ama bu su bitmediği sürece buradaki kasaları açmak çok zor. Çünkü ee, şöyle söyleyeyim. Karşıda bakın suyun içerisinde karşıda şu şekilde şu şekilde içe doğru giden bir nokta var. Aynı zamanda bakın karşıdaki yolu görüyorsunuz. Ee, bu hazineye giden büyük bir definenin olduğunu işaret ediyor. Bakın şu aradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama aşağıya inse e, sizlere rahat bir şekilde göstereyim. Şu şekilde aşağıya inmeye çalışayım. Oldukça derin gibi. Aynen. Bayağı derin arkadaşlar. Böyle gideyim. Derken su girdi ayağıma. Ah.
Evet, şimdi gösteriyorum işareti. Bakın şu arada, şu noktada görüyor musunuz? Bakın şu şekilde bir küp çizilmiş buraya. Bir küp e, resmini çizmişler. Sonra tam ağzının ortasından şu şekilde buraya kadar uzanıyor ve gidiyor. Şurası bakın şunlar horasan harcıyla üzeri sulanmış. Üzeri sulanmış. Buradan defalarca sinyal almama rağmen ee, tekrar tekrar gelmeme rağmen suyun bir türlü bitmiş halini göremedim. O yüzden bir müdahale de yapamıyorum. Ee, bu şekilde gelip gelip gidiyorum. Şimdi şuradan baktığımda müthiş bir kasa. Bakın şöyle göstereyim. Şu arada üç tane taşın birleştirilerek yapıldığı yer müthiş bir kasa olduğunu gösteriyor. Şimdi buraları bir kontrol edeceğiz tekrardan. Dediğim gibi ama burada en büyük sinyal burada arkadaşlar. Küpü çizmiş adam resmen karşıya da işareti oturtturmuş. Hatta bir videomda hatırlıyorsanız burada mükemmel sinyaller geliyor aşağıya doğru ama bir türlü aşağıya doğru inememiştik. Evet, şimdi alan taramamı kuracağım ve e, sinyalleri kontrol edeceğiz tekrardan. Hadi bakalım. Şöyle bir şelaleyi de göstereyim size. Ne kadar yüksekten geldiğini görün arkadaşlar. Yaklaşık bir kırk metre elli metre yukarıdan bu şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde çok güzel bir şekilde akarak aşağıya iniyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yine de e, buradayız. İşte buradan çok güzel sinyaller alıyoruz ama sudan dolayı az önce bahsettiğim gibi bir türlü açamıyoruz. Sen de selam ver arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Yanımda e, Define Vadisi var. E, dedik akşamüstü akşamüstü bir gelelim bakalım dedik tekrardan su bitmiş mi diye ama hala akmaya devam ediyor. Görüyorsunuz. Şimdi alan taramayı bu şekilde kaldırdığımda bakın daha kaldırır kaldırmaz her yerde sinyal veriyor arkadaşlar. Bunu eski videolarımda da size bahsettiğim gibi bir türlü açamadığımız noktalar var. Bakın buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Bakın burada biraz daha hızlanıyor. Böyle geldiğimde yine Bu şekilde sinyal vermeye devam ediyor. Şimdi boşluğu alıyorum arkadaşlar. Bir de boşlukta bakalım. Ee, işaretleri anlatmaya gerek yok zaten. Karşımda bir tane oyma var. Onun yanında ayak izi işareti. Üst tarafta yine oyma. Onun üzerinde de büyük ayak işareti var. Onu da size defalarca gösterdim diye hatırlıyorum. Şu an boşluğu aldım. Bakın boşlukta da yine dönmeye başlıyor arkadaşlar. Burayı bir türlü çözemedik. Hala da çözemiyoruz. Bakalım. Bakın burada daha çok mesela dönmeye başlıyor. Şimdi ee, hep söylediğim gibi çarpı. Bakın şu arada kocaman bir çarpı işareti. Bir oyma işareti var. Şunu tut bakayım.
Hadi bakalım.
Onu göstereyim ben size şöyle. Yine bakın arkadaşlar, burada işareti var. Bu arada şu arada yine oyması var. Üst tarafta da işaretler devam ediyor bildiğim kadarıyla. Neredeydi o ayak işareti? Şu kayanın üstünde. Orada oyması var. Burada yine bakın bu şekilde oyması devam ediyor. Burası çatlamış yine, görüyorsunuz. Aslında yapıştırma. Horasan harcına yapıştırma ama çatlamış gibi duruyor. Evet.
Kayanın üzerindeki oymaları da.
Şimdi buraya geldiğimde her seferinde bakın orada da oyması var yine. Her seferinde müthiş bir sinyal var. Bunun altı burası. Büyük ihtimal bir iki metre, bir buçuk metre aşağıya doğru gidiyor. Çünkü içerisi e, kum dolmuş. Kum dolduğu için boşaltmamız lazım onu. Ama şu e, imkanlarda da onu boşaltmak çok zor. Çünkü su devamlı akıyor. O yüzden şimdi biz bir de dedektörüne tespit edelim. Herhangi bir yer yakalarsak eğer ki oraya bakalım. Yakalayamazsak tekrar su bittiğinde yeniden yeniden geleceğiz arkadaşlar. Başka bir yolu yok. Şimdi dedektörümüzü açıyoruz. Ee, bu arada başlığı tekrar değiştirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz kışın e, sudan dolayı, ıslaklıktan dolayı beyaz başlığı kullanıyorum. Yazın da e, siyah başlığı bu şekilde kullanıyorum. Evet, şimdi şöyle böyle başlığı vurmadan bu şekilde şöyle bakın, buraya tuttuğumda şu an su yükselmiş bayağı bir. Normalde suya sokmamamız lazım. Su geçiriyor çünkü. Ama şöyle bakayım ben yine de üstünden. Buralarda büyük büyük sinyaller var. Ama su yaklaşık ee, bir altmış altmış santim kadar yüksekliğinde bir su olduğu için bunu net bir şekilde ölçemiyoruz. Ee, başka bir dedektörle de ölçme şansımız sıfır arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle bakıyorum. Şurası Horasan harcının olduğu nokta. Şimdi şu menümüze bir girelim. Oo, çok ayarı çok düşürmüşüz. Ondan da algılayamayabilir. Heh, şimdi bir toprak ayarı yapalım. Şu arada şöyle iki yüz altmış altı veriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın. Şu arada sinyaller geliyor. Ama net bir şekilde algılayamıyor. Onun bahsettiğim gibi bakın. Bak. Yakalıyor. İşte bu neden dolayı? Mineralden dolayı suyun olduğunda mineral açığa çıkıyor. Bakın. Bu şekilde. Her yerde sinyal geliyor arkadaşlar. Yani ben bunun gibi bir yer hiç görmedim. Bugüne kadar da karşılaşmadım. Dediğim gibi yani su şu an çok yüksek olduğu için tam aktif işler çıkaramıyoruz. Bakın. Bakın. Tam bu arada da bir tane yakalıyor. Daha ağır ağır gitmeye çalışayım. Bakın. Yakalıyor ama net bir şekilde algılayamıyor. Bir reset atayım. Yine devam edelim şöyle. Bakın.
Burada da yine bir şunun değerine bakayım. Değerli de ne gibi bir tepki verecek. Evet. Değerli de de görmüş olduğunuz gibi değerli sinyaller veriyor. Bakın. Bak şu arada bir şu arada bir kabartma var. Farkında mısın? Bak.
Evet. Oradan.
Şu arada bir kabartma var. Bir sürü yerden sinyal geliyor. Çarpılarımız, oymalarımız, işaretlerimiz mükemmel bir şekilde atnalı karşımızda zaten, anlatmaya gerek yok. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, şimdi levye yanımızda mı?
Evet. Bir saniye.
Bir de şey getirirsen, e, çekicine murcu yanımızdaysa bir bakalım. Şu sırta, şu sırt biraz şüphelendirici arkadaşlar. Buraya, buraları açamayız. Çünkü buraları açmak için zaten saat de çok ve hava kararmak üzere. Şuraya bir bakalım. Şansımızı bir deneyelim. Varsa var. Yoksa yok. Ondan sonra devam edelim. Nasıl, oynuyor mu?
Evet. Burası oynuyor.
Oynuyor mu orası?
Evet.
Çıkar bakayım orayı.
Bir dakika.
Aa, güzel.
Oo. Çok güzel bir kapak.
Güzel bir soyu şey. Çünkü şurayı da alabiliriz o zaman.
Evet.
Yani bakayım.
Şöyle göstereyim.
Çek bakayım yani. Evet bak.
Evet, boşluk var.
Boşluk var. Evet. Bir boşluk var. Aynen.
Burası zaten yapıştırmış bir şekilde oturtulmuş. Şöyle göstereyim.
Burada bir boşluk var. Şöyle bir göstereyim ben de arkadaşlar. Hava da kararmak üzere. İnşallah bir şeyler buluruz. Nasıl? Var mı bir şeyler?
Evet. Burada şu an şu kısma doğru açılan bir bölge var.
Bakamıyorum öyle. Panter yanında mı?
Pointer yok. Onu hemen alalım. Bir kontrollerini sağlayalım.
Onu bir al da kontrol edelim.
Şurayı tut.
Ben de şu kamerayı tekrardan takayım kafama. Bir iki daha çakayım. Heh, bayağı oynattık gibi. Atsana o taşları aşağı doğru.
Taşları sallıyorum.
Salla onları.
Heh. Bak bakalım oraya. Bir şeyler var mı?
Yok. Kayanın çıktığı kısımda herhangi bir sinyal yok. Şu parçayı da bir çıkarmaya çalışacağım. Bakalım çıkarabileceğiz mi?
Şey vereyim mi Uğur'cum?
Ver istiyorsan. Onunla bir çalışayım şurada.
Ha.
Çekicimi verebilir misin?
Al çekicini.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok nazik kibarsın ya. Çok şekersin sen ya.
Evet arkadaşlar. Son gaz devam ediyoruz.
Evet, bir parçamız daha çıktı.
İnşallah bir şeyler çıkar. Böyle bir çıkayım ben oraya.
Şöyle bir çık ya. Sen yukarı çıkın.
Ha. Şöyle.
Evet.
Şöyle bir temizleyelim bakalım. Ne var ne yok.
Şöyle.
Ha.
Öyle bir şeyler var mı?
Şu altına
Bir bak istiyorsan.
bir şey var la burada.
İşte bakayım.
Harbi diyorum bir şey. Dur bakalım.
Bak bakayım.
Biraz daha temizlesene. Eldiven eldiven.
Bir dakika.
Ha, öyle temizle bak.
Şuradaki taşlara bak bakayım.
Ne içinde? Onu şöyle çam alsana.
Ne?
Ay şunu.
Çivi. Değil.
Şimdi.
Orada. Şu işte. Hı.
Abi bugün bu panter kafayı yedi herhalde. Bize de yedirttirecek.
Bak bakalım. Bir daha bak.
Dur bakalım.
Var mı şey? Yok. Şurayı bir şu taşı bir kaldırmaya çalışalım.
Şunu mu?
Evet.
Aynen, dur bir aşağı ineyim.
Dur bakalım.
Bir aşağı ineyim.
Şuradan çalışabileceğiz mi?
Kalkıyor mu?
Evet.
Kalkıyor mu? Hı?
Yoklayacağım.
Oynadı gibi.
Oynuyor. Evet. Kapak. Kasa kapağımız oynuyor. Ha.
Bak burada da beyaz bir şeyler var bak, görüyor musun?
Evet, bir parça daha kopardık.
Beyaz beyaz taşlar var arkadaşlar.
Bir bakalım.
Ne bakar mısın? Hadi be, hadi be, bir küp çık be, bir küp be. Küpü de geçtim artık. Levyeyi bana ver istiyorsan.
Evet. Oo.
At bakalım aşağıya. Dur, dur.
Oo, altında boşluk var.
Harbi mi diyor?
Ciddi mi? Dur bakayım.
Dur, dur. Ver bakalım. Dur. Ver, ver. Altında ne var?
Evet, şu kısımda. Çok az da olsa boşluk var.
Onu o tarafa atmamız lazım kanki.
Evet. Dur bir saniye.
O tarafa atamayız onu. Ben de sana destek vereyim. Böyle tarafa doğru kaldıralım. Haydi bakalım. Evet. Oo.
Oo.
Versene puanteri. Bir bakalım.
Bak bakalım. Ne diyorsun?
Abi bir tuhaflık var burada bak. Ben sana söyleyeyim ha.
Gerçekten.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten bir tuhaflık var bak. Allah Allah.
Şu kayayı bir kaldıralım kanki. Şu taşı bir kaldıralım.
Buraya baksana.
Her tarafta ötüyor değil mi?
Bak bak.
Bence su minerallerinden kaynaklı.
Dur dur. Abi bir şeyler var burada. Çarpılmayalım. Sanki. Hı?
Durduralım, ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Hı?
Akşam oldu oğlum. Gece oldu gece.
Evet ya.
Gece oldu la.
Ama burada çok esrarengiz şeyler var ya acı. İnşallah kötü bir şeylerle karşılaşmayız.
Dur bak.
Ha?
Vallahi tırsmaya başladım kanki. Açıkçası. Oynuyor mu?
Oynuyor da sıkışmış gibi oyun.
Ee? İkiye mi parçalasak?
Ha?
İkiye mi parçalasak?
Ki nasıl parçalayacağım?
Atabileceğiz mi onu aşağıya?
Bir saniye, bir dakika.
Hı?
Bir dakika, bir dakika. Biraz geriden dursana.
Haydi bakalım. Şey çakamıyor mu murç?
Bir saniye, bir saniye.
Çak parçala. Murç da girmez. Giriyor mu?
Giriyor gibi ama. Yok.
Olmaz kanki. Sen bana oradan şey ver, levyeyi. Ben buradan
Levyeyle sen destekle, ben de şuradan arkadan şu şuraya şeyi çakayım da biraz daha ayrılsın. Olmaz mı?
kaldırmaya çalışıyorum.
Dur.
Evet, ayrılıyor baksana. Şurada bir burun var, içeri girmiş.
Şöyle kaldırabilecek misin uç tarafını sana doğru? Ha öyle.
Şu taraftan.
Dur. Sen biraz kaldır, ben de sana yardım edeyim şeyini. Dur.
Bir dakika.
Ay. Dur bek. Ay.
Taşı bu tarafa mı yuvarlasak ya?
Şöyle mi? Oradan aşmaz değil mi?
Şuradan açtırmaya çalışacağım.
Dur.
Levyeyi versene sen bana.
Sen, sen levyeyle yap, ben de destekleyeyim.
Tamam.
Şu elimdeki ışık da bir acayip oldu. Hadi. Hadi. Dur dur dur. Deminki gibi yap bakayım. Hadi. Yap. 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 Dur. Tuttum.
Hadi. Hadi.
Tutamadım. <laughs> Tutamadım.
Oh. Anladım. Bir saniye.
Kanki bir şeyler gördüm.
Ha.
Harbi bir şeyler gördüm aşağı.
Oo.
Bir şey var. Var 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 var.
Şu kısım.
Dur bakayım, öyle dur. Buldum öyle. Aynen.
Şu taşları alsana, şu taşları.
Aynen bir şey var.
Şu taşları.
Aynen bir şey var. Onu bu tarafa yuvarlayalım olmazsa ya. He?
Ne tarafa? Sana, sana doğru.
Bana doğru he. Olmaz mı?
Olur olur, çek.
Tamam. Geleyim mi ben de yukarıya?
Ya şu, şu taraftan yuvarlayalım.
Şöyle geleyim mi? Dur bekle bakayım.
Ama
Ha. Dur bakayım.
dur bir saniye, bir saniye. Hop.
Ben gidiyordum.
Gitme, gitme.
Vallahi gidiyordum. <laughs>
Gitme.
Gidiyordum. Kanki bir levye daha yok değil mi lan?
Vardı ya.
Nerede o levye?
Dur dur dur. Dur az kaldı.
Dur bakayım. Sen şunu bir tutsan sen.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Şöyle elini şey yapma. Flaşı. Dur bekle bakayım. Sen yoruldun. Biraz da biz debelenelim.
Evet. İşte, işte.
Ha, dur bekle. Dur dur. Dur, dur. Şurayı aşıracağım. Dur. Çek. Acele etme dur. Çekil bakayım sen oradan gel. Heh. Dur dur. E, destek ver.
Bir saniye, bir saniye.
Dur.
Hadi.
Dur.
Hadi.
Haydi. Haydi. Bırak.
Yavaş.
Çekil oradan. Tut lambayı bir. Ha.
Oo.
Oo bak şu. Şu malzemeye bak kanki. Dur dur.
Hiç oynama. Hiç oynama.
Ne ki o ya? Nasıl bir şey ya?
Yaklaş bakayım biraz.
Nasıl bir şey?
Lambayla. Sanki bu. Ne ki böyle lan? He?
Ha? Besmele çeker misin?
Ne ki? Elinde eldiven var mı?
Besmele çek, al.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen al. Eldiven var senin.
Dur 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 dur.
Ver lambayı bana.
Dur dur dur.
Lambayı ver.
Bismillah. Oo.
Al bakayım.
Bu ne?
Oo. Silah falan mı?
Aa. Evet.
Hı?
Silaha benziyor.
Silah mı?
Evet. Bu nasıl kullanılıyor?
Çevirme bize doğru.
Pardon. <laughs> Ya bu başka bir şey.
Bir yıkasana kanka.
Ha? Bu gerçekten başka bir şey.
Hı. Küreğin. Hı. Tut sen şunu, ben yıkayayım istersen. Sen batırma ya. Hı.
Şu taşın üstüne bas.
Ha.
Gerçekten çok şahane bir şey ya.
Al bak. Tut bakayım lambayı bir.
Versene bana.
Oo.
Oo.
Tabanca la bu. He?
Evet.
Nasıl tabanca bu? <clears throat>
Hangi döneme ait?
Tabanca çıktı arkadaşlar. Küflenmiş. Oksitlenmiş. Bir tabanca. Şuraya bırakayım. Şöyle. Başka bir şey yok değil mi kanka?
Bir bakalım mı?
Ver bakayım şu lambayı bana. Yapsana sen bir kontrol, kontrol et. Ben de şuna bir bakayım detaylı olarak. Evet, üstünde bir tane ee, şey var arkadaşlar. Desen. Şu tarafı tetik. Tetik bölge, bölgesi gibi aynı. Şurada zincirler varmış. Kopmuş büyük ihtimal.
Sinyal yok.
Şöyle göstereyim. Şurada zincirler varmış, kopmuş. Şöyle bir neymiş ki bu ya? Tabanca gibi. Eski tabancalardan bir tanesi mi acaba kanki? Hı?
Olabilir. Başka sinyal yok.
Bir al eline bakayım şunu.
Bir sinyal yok.
Şöyle bir de öbür tarafını çevir. Öbür tarafını çevir. Bir bakalım öbür tarafına da. Şöyle. Aynen arkadaşlar. Böyle bir şey. Çok güzel.
Şu izleri görüyor musun?
Gerçekten harika. Evet.
Değişik bir şey. Aa, Kur'an yazıları var. Görüyor musun?
Ne? He. Bak görmediydim onu.
Bak tarih falan var.
Tarih mi var?
Evet, üzerinde. Gördün mü?
Şöyle bir yaklaştırayım bakayım. Arkadaşlar yorumlarda bilen arkadaşlar varsa bu yazıları bize tercüme ederse sevinirim.
Evet.
Üzerinde. Ney bu kanki? Şu ne? Şu tetik mi bu?
Bu mu?
He.
Bu evet tetiğe benziyor ama bir anlam, yani tetiğe benzetemedim ben. Bu nasıl kullanılıyor acaba?
Ben de benzetemedim ya.
Bu şey olabilir mi?
Ne?
Ee, Şey lambaları var ya odalarda yanan. Hani şöyle hani şöyle yaptığın zaman sönen, şöyle yaptığın zaman mum tarzında, evet.
Ha. Mum, mum falan filan mı? Olabilir.
Ne diyorlar şamdan? Ne diyorlar ona?
Şey mi? Neydi o? Adı aklıma gelmedi ya.
Hani günümüzde lüks diyorlar da
Ee, meşale.
gibi, evet. Odayı aydınlatan. Hani böyle koyup da.
Olabilir. Olabilir.
Çünkü Kur'an yazıları silahın üzerinde yani ken alaka olur biliyor musun? Bence öyle yani.
Arkadaşlar yorumlarda bekliyoruz. Ne olduğunu biz de çözemedik.
Evet.
İnşallah bize yardımcı olan arkadaşlar çıkar. Sizleri seviyoruz. Görüyorsunuz şelalenin tam ee, akıntı noktasındaki taşın, büyük taşın altında çıkardık. Muhteşem bir define. Daha doğrusu muhteşem bir eser desek daha iyi olur. Bakın şuralarda şeyleri var. Ee, desenler falan var üstünde. Bunun e, yakın çekim incelemesini de yakında kanalımda görebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kaçalım hemen.
Nasiplerin en güzeliyle Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Hadi bakalım, görüşmek dileğiyle.